Şanslı. Ne olacak? Sinem. Ha? Gel ben bırakayım seni taksi bulamazsın. Geldim. Teşekkür ederim. Emin misin bu akşam gidecek bir yerin olmadığını? Eminim. Ay yazık. Bekarsın yani. Tüh <laughs> Lan şerefsiz satmasaydı kafa çekmeye gidecektik beraber. Aa, iyi fikirmiş vallahi. Yok ya. Ciddi misin? Hayır canım ciddi değilim. Olmaz. Niye? De, olmaz. Allah Allah ne olacak ne kötülük var ki? Eski şey olmaz, meyhaneye gidilmez. Neymiş? Bu gecenin nerede biteceği belli olmaz. Bülent'le mi geliyorsunuz buraya? Hı. Hmm. Çekiştiriyor muydunuz beni? Fena. <laughs> Bak ya. Ben Aa. ne yapıyorum ya? Manyağım ben vallahi manyağım ya. Ya ben de var ya zerre kadar akıl varsa beni. Tövbe ya Rabbim. Allah sonumuzu hayretsin. Oğlun arıyor. Efendim acan? Baba neredesin ya? <laughs> Nerede olduğum tahmin bile edemezsin. Çok kolay Başak ablanın yanında. Ya oğlum ne alakası var ya? Bak keşke açmasaydın. Kalsın kalsın. Daha ne hadisler çıkacak bakalım kalsın. Anne. Annem. Anne ya. anandayız oğlum. Meyhanedeyiz. Ne haber Can Canım? Yes be. Sen şimdi annemle baş başa şeye bekle misin? E işte onun gibi bir şey. Harika. Ay Can Can abartacak bir şey yok oğlum. Hadi kapat telefonu. Dedenlere de selam söyle. Öptüm en çok. Tamam siz de keyfinize bakın. kim bilir neler kurmuştur kafasında. Ne hikayeler, ne hikayeler. Cık. Hiç olmayacak şeyler. Halbuki ne var bunda değil mi? aynen ne var ki bunda? Bugün bugün biz seninle arkadaş sayılırız. Ayıp ettin. Askerliğimizi bile birlikte yaptık. Uzun dönem, on sene. Devzek. Hadi kaldır. Bur git. Bir şey diyeceğim. Ne içiyoruz? Hoş ver. Ne içiyoruz, içiyoruz, iç işte. Ne olacak? Hadi. <laughs> <laughs> Alevim amirim ilk defa baş başi yemekte. Bu gibi olur <laughs> mu bu? <laughs> Allahım ya Rabbim, gör bu çocuğun kalbini. Sonunda anladı ya şey sıfaları hanıyı konyayı. Öyle kolay değil. Ortada bir çocuk varken dönüp gitmek. Ya. Kabahatin büyüğü Ali'de. Kabahatin büyüğü Ali'de insan çocuğun hatırı için çiğ et yer. Çiğ et yer. Anlamadım. Senin hesaba göre şimdi çiğ et karı eti mi oluyor? Hoppala Allah Allah. Buruş yemeği bu dede bak görürsün. Kesin buruşaklı yaptı odun gibi benim. <laughs> e o zaman ben kırk bir sultanlara başlayamam. Bir sorulama kendini. Sen burada 41 sultanlara baktıysan, onlar orada rakı içiler. Nasıl olacak? Ha canım, o Allah'ın bileceği acar. Oku sen bu hani oku, bakma dedeme. Fizikler akşam elleri dönerse bak, gülürsün sen. <laughs> <laughs> Ağlarım ne adı dedeme de söyleyeyim. Bunlar da sevinirler. Ah, buldun sevinecek adamı. O kadın da ne sevinir ha. Bir Eski kocadan arkadaş olmaz diyorlar. Yalan. Vallahi yalan ya. Ya bazen evet olmuyor ama sor bak niye olmuyor? Ha, niye olmuyor? Adamlar öküz, ondan olmuyor. <laughs> Ay işte sen daha iyi biliyorsun, anlat. Ne anlatayım kızım? Daha iyi biliyorsun işte. Neyi daha iyi biliyorum? Öküzlüğü diyeceğim. <laughs> kullanacaksın <laughs> yani yanlış anlama. <laughs> Gerçekten yanlış anlama yani. Of neyse aman boş geç hadi. Yarasın. Tamam Mehmetcan, tamam yavrum anladım. Annenle baban zıkkımlanıyorlar değil mi? Ama sen de böyle ballandıra ballandıra anlatmasana yavrucuğum. Ay sen bana fenalık mı geçirtmek istiyorsun? Üzerime eğil. İlk sağlık. Kapat yavrum, kapat sen telefonu, kapat. Kudret'i karı, Kudret'i. Ya bırak. Mert saçmalama, hayır. Bırak. Olur mu canım? Arayacağım şu Sinem'i. Ne? Öğreneceğim o meyhanenin adresini. Meyhaneyi başlarına geçireceğim. Hayır efendim, olur mu öyle şey? Rezil edeceksin kendini. Ver şu telefonu diyorum. Bırak ya, bırak. ne var ya? <laughs> yok bir şey yok. Yok bir şey ya. Öyle. Nasıl yok bir şey ya? Ya önemli bir şey. Aklıma bir şey geldi ona. <gülüyor> ona... <gülüyor> Allah Allah. ona gülüyorum. Yok bir şey yok. Söylesene. Söylerim. Ama bak. Kırılmak, darılmak, canmak kızmak yok. Tamam, o zaman, o zaman söylerim. Ömrümü söyle hadi söyle. <laughs> Başak nasıl? Nasıl? Nasıl, nasıl? Başak nasıl? Nasıl? Başak nasıl? <gülüyor> nasıl? <gülüyor> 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 nasıl? Nasıl, nasıl? Bir gideceğim Allah aşkına. Ee, ne var ya şurada Allah Allah? Arkadaş arkadaş oturmuşuz. Soramaz mıyım yani? Ben seni düşündüğümden söylüyorum. Hı? Sinem saçmalama mı? Niye anlatayım başarılan sana? Ben senin mutlu olmanı istiyorum. Mutlu olduğunu görmek istiyorum. Mutlu olduğunu duymak istiyorum. Ben ancak öyle mutlu olabilirim çünkü. Anlatabiliyor muyum? Hadi anlat. Hadi. Sinem. Hı? Kolpayı biz bulduk. Biliyorsun değil mi? O yüzden bırak işte Sen var ya elinden gelse şahın gücünü oynarsın ki teşebbüs etmişliğin de var. <laughs> tamam. Olabilir. Her insan, her insana tarif var. Yapmış olabilirim, öyle öküzlükler yapmış olabilirim. Ama geçtik artık oraları. Geçtik o defterleri, kapadık. Kapadık o defterleri. Hadi anlat. Hadi lütfen. Çok nazlandı ama. Çok nazlandı yani. Hadi anlat. Ağzımdan laf mı almaya çalışıyor acaba? Ama yok ya. Çok temiz bakıyor. Kötülük falan yok içinde. Kötü olan benim kalbim fesat benim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş. Bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz. Küçük ağa kalbimizin sevmiş.